Merhaba sevgili seyirciler. Rotamız Türkiye ekibi olarak Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Ve bu kez yollar bizi Haymana'nın metropol beldesi Oyaca'ya getirdi. Şimdi gelin bu şirin beldeyi hep birlikte gezelim. Oyaca'ya geldiğinizde sizleri ilk karşılayan Oyaca'daki en yüksek tepe üzerinde bulunan Atatürk büstü oluyor. Oyaca'da merkezdeki çeşmenin hemen yanı başındayız. Bu çeşme Oyaca'da ilk şehit düşen asker anısına yaptırılmış. Metropollere yakınlığı nedeniyle Oyaca beldesi insanların en uğrak yerlerinden biri. Hızla inşa edilen lüks konutlar, büyük şehirlerin gürültü ve kirliliğinden kaçan insanların yeni gözdesi. Haymana'nın Şirin beldesi Oyaca'da ilk belediye teşkilatı 1972'de kuruldu. Daha önce 2083 nüfuslu olan belde, metropol belde olunca İkizce, Dikilitaş, Boyalık, Deveci ve Türkşerefli olmak üzere 5 mahalleye kavuştu. Mahalleleriyle birlikte beldenin nüfusu 4180'leri buluyor. Eskiden kasabada taş oyma sanatının yaygın olması nedeniyle beldenin ismi Oymacı ve zamanla değişerek Oyaca adını almış. Halkın temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Oyaca'nın komşuları Gölbaşı, Haymana ve Polatlı. Oyaca İstanbul'a 500 kilometre, İzmir'e 630 kilometre, Antalya'ya 610 kilometre ve başkent Ankara'ya 55 kilometre uzaklıkta bulunuyor.
Beldede ulaşım halk otobüsleriyle sağlanıyor. Belediye bünyesinde tam 8 adet halk otobüsü yer alıyor. Oyaca'nın mahallelerinden Boyalık'ta gezerken burnumuza nefis gözleme kokusu geldi. Şimdi biz de oraya doğru gidiyoruz. Merhaba, kolay gelsin teyzeciğim.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Allah, ben deviriyorum buraları. Neler yapıyorsunuz? İsminiz ne? Bir tanıyalım sizi.
İsmim Şadiye Özcan.
Evet.
Gözleme yapıyorum. Kızlarım gelecek.
Kızlar nereden geliyorlar?
Kızlarım Haymana'dan gelecekler.
Evet.
Onlar gözleme istedi. Onlara gözleme yapıyorum.
Kaç kızınız var?
İki kızım bir oğlum var.
Neredeler? Onlar orada mı yaşıyorlar?
Şimdi ikisi oradalar. Kızım orada. Kızım öbür tarafta gezdirmeye gitti ona.
Hı.
Yanına şimdi bugün gelecekler.
Tabii çocuklar bir şey istediği zaman da ikiletmiyorsunuz. Hemen gözleme.
İkiletmiyor. Onlara şimdi gözleme yapıyorum.
Burada başka neler yapılıyor gözlemenin dışında? Yufka ekmeğiniz, bazlamanız.
Yufka yaparız, şebit yaparız.
Şebit ne?
Şebit işte yufkaya deriz yani.
Ha, yufkaya diyorsun.
Çöçe yaparız tandırda.
Başka amca ne yapıyor?
Amca da reçberlik yapıyor. Kahvemiz var.
Kahvede çalış.
Kahvecikle uğraşıyorlar.
Kaç yıllık evlisin teyzeciğim?
Ben 60 doğumluyum.
60 doğumlusun.
Kaç yaşında oluyorum işte.
<laughs> Şimdi matematiğimizi ölçüyor teyzem bizim.
45 mi? İşte. Öyle.
Peki kavga ediyor musunuz?
Yok öyle kavgalarımız hani şimdi ilk oluyordu ya, şimdi yok öyle kavga yapmıyorsun.
Niye yaşlanınca kavga falan edilmiyor mu?
Yok yok edilmiyor gari.
Niye?
Ya torun sahibi olduk ha şimdi gari.
Ayıp mı olur?
Ayıp olur gari, yetişkin oğullarımız kızlarımız var. Şimdi yok öyle bir şey sorunlarımız. Güzel hani öyle geçinip gidiyoruz öyle.
Ha, gül gibi geçinip gidiyorsunuz. Tabii hava güzel, burada yaşam güzel, her şey doğal.
Tabii yaşam güzel, her şey doğal. Öyle hani reçberlikle uğraşıyoruz, ineklerimiz var.
İneklerle, tavuklarla uğraşıyorsunuz.
İneklerle, tavuklarla, reçberlikle uğraşıyoruz burada.
İyi bakalım. Hadi biz de bir parça ver de tadına bakalım.
Ver. Bir ayran ikram etseydik biz.
Yok şöyle sıcak sıcak ben şöyle ucundan bir hemen tadına bakayım.
Ben getiririm sana.
Eline sağlık kızım, kırmızı kırmızı da olmuş.
Afiyet olsun, bir şey değil.
Seyircilerimizin de canı çekecek ama şimdi. <laughs>
Onlara da ikram ederiz. Ayran yaparız şimdi.
Yani Oyaca'ya, Boyalık mahallesine geldikleri zaman hemen teyzemi buluyorsunuz. Teyzem size mis gibi gözleme yapıyor. Burada da tadına bakıyorsunuz falan, değil mi?
Oldu, afiyet olsun, afiyet olsun.
<laughs>
Bir şey değil.
Vallahi eline sağlık teyzeciğim.
Afiyet olsun.
Sana da kolay gelsin. Kızların da inşallah afiyetle yerler bunu.
Afiyetli. Ha, ben seni öpeyim.
Hadi. <laughs> Teşekkür ederim sana.
İyi yayınlar.
Hadi kolay gelsin.
Bir şey değil, afiyet olsun.